Üretmiş olduğumuz yufka ekmekleri ve el ürünlerimizi, unlu mamullerimizi genelde Türkiye'nin her tarafına kargoyla Konya'ya, Beyşehir'e kendim bizzat giderek teslim ediyoruz. Yaklaşık 1500-2000 ekmek üretiyoruz. Ürettiğimiz ekmekleri siz değerli müşterilerimize ulaştırmaya en kısa zamanda çalışıyoruz. Facebook ve Instagram üzerinden yapmış olduğumuz tanıtımlarla Türkiye'nin her tarafa kargoyla, kapıda ödemeyle gönderiyoruz. Tamamen doğal yumurta, un ve su var.
Pardon abla, seninki olmadı ya.
Başka hiçbir şey yok. Seyitler Diyarı'nda. Evet Kubilay Bey.